İnsan doğmak, insana ilahi bir ihsandır. İnsan doğan kaç kişi, ölürken de insandır. Dinde zorlama yoktur. İnsan hürdür elbette. İster dünyada pişer, isterse ahirette. Allah'tan korkana ölüm yar gelir. Ölümden korkana dünya dar gelir. Tapular bir nefeslik, saltanatın tacıdır. Unutma ki her insan dünyada kiracıdır. Ne bir savcı kalırdı, ne de bir yargıç, ne yasa. Şu insanoğlu önce kendini yargılasa. Kamil insan odur ki hiçbir şeye şaşırmaz. İçin için kaynar da köpüğünü taşırmaz. İnsanlara aldırma, herkes ne derse desin, kendini Kur'an'a sor, Allah katında nesin? Yar olmaz servetinin sana bir tek kuruşu, secde yoksa bekleme kabirde kurtuluşu. Dünyada mal, mülk, para üç günlük yığınaktır. Oysa namaz insana ebedi sığınaktır. Belki Allah yolunda boşa gitmez emekler. Cennet boş duran değil, koşturanları bekler. Mala, mülke, evlada etme bu kadar meyil. Düşün ki bu dünyada sen bile senin değil. Şerefin sebebi sanma neseptir. Eşrefin eşekten farkı edeptir.
İlle de bir tokat mı yemelisin ensene? Ölüm sana gelmeden sen kendine gelsene. Şu toz duman dünyadan arada bir kaçıver. Cennetin kapısını secdelerle açıver. Ya Allah'a baş eğer hiç kimseye eğmezsin, ya herkese baş eğer hiçbir şeye değmezsin. Ya Allah'a baş eğer özgürlüğe koşarsın, ya nefsine baş eğer köle gibi yaşarsın. Rütbe var yazılır mezar taşına. Zaman sellerinde aşınır gider. Rütbe var yazılır cennet arşına. Sonsuzdan sonsuza taşınır gider. İnsanca yaşamanın düşünmektir kıstası. Kabristana yakışır içi boş kafatası. Şeytan önce insana Allah'ı unutturur. Sonra çağdaş çöplükte ne bulursa yutturur. İnsan olmak istersen gaflet perdeni kaldır. Beyni çöplük olanın kokuşması doğaldır. Her yeni gün bembeyaz bir sayfadır önünde. Ne yazarsan şahittir sana mahşer gününde. Toplumlar abad olur, alimleri alimse, toplumlar berbat olur, alimleri zalimse. Bir mevtanın sırtında takva hırkası varsa, cennet bahçesi olur iki metrelik arsa. Ne şan şöhrete koşar, ne hak yolunda şaşar. Güzel insan odur ki öldükten sonra yaşar. Yeter ki bir insanı Allah için sevindir. Ummadığın o cennet umulur ki senindir. Kendine alim diyen nefsine ki zalimdir. İnsan kendi cehlini bildiğince alimdir.
Cahillerin cüreti alimleri üzemez. Çünkü büyük gemiler sığ sularda yüzemez. Allah dersen mürteci, Tanrı dersen çağdaşsın. Bu özürlü beyinle akıl nasıl bağdaşsın? Mal, mülk, para tutkusu nefsine gelse de hoş. Unutma ki ey insan, tabutların içi boş. Şeytanla her savaşa hiç korkusuzca varım. İnsan şeytanlaşırsa işte ondan korkarım. Sen uyanık oldukça şeytan galip gelemez. Bil ki iman zırhını hiçbir kurşun delemez. Her musibette vardır elbette ki bir neden. Yoksa nasıl ayrılır isyan ve iman eden? Zannetme ki sabır boşa emektir. Allah sana senden yakın demektir. İnsan sabretmeli varda ve yokta. İnnallâhe ma'as sabirin nokta. Kur'an eczanesinde her derde deva vardır. Son kullanma tarihi kıyamete kadardır.